Daha iyi olabileceğimiz bir ortamda, daha güzel şeyleri, daha güzel duyguları paylaşabileceğimiz bir ortamda sizlerle beraber olmak isterdik hiç şüphesiz. Ama bu da iyiye ve güzele, emeğimizin ve alın terimizin karşılığını alabileceğimiz bir iyi noktaya ulaşması için burada bugün sizlerin eylemine destek vermek için ben de başkanım, çok kıymetli arkadaşlarımızla, yine hukukçu arkadaşlarımızla olan diyalogumuz devam ediyor. Bununla beraber yerel basın temsilcisi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Burada sizin eyleminizi, haklı mücadelenizi, sesinizi duyurabilmek için sizlerle beraber oldukları için ben kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Yine belediyemizde örgütlü sendika temsilcisi arkadaşlarımız da sizlerle beraber bu süreçte hukuki anlamda ihtiyacınız olabilecek her türlü desteği sağlamak için seferber olacaklar. Yine Kırklareli Barosu, Kırklareli Baro Başkanımızla irtibat kurarak, yine il başkanımız hukukçu aynı zamanda kendisiyle de hem ilçe başkanım hem de bizler irtibat kurarak bu süreçte alın terinizin, emeğinizin karşılığını her bir kuruşunu gecikmesiyle, geciken her bir güne ait kuruşu kuruşuna hak ettiğiniz şekilde alabilmenizi sağlayabilmek için biz de mücadelenize her gün, her dakika destek vermek için buradayız. Emrinizdeyiz. Bizimle oluşabilecek her türlü olumlu olumsuz durumu paylaşmanızı özellikle rica ediyorum. Akşam da söylediğimiz gibi burada anayasal hakkınızı kullanıyorsunuz. Burada haklılığınızı ortaya koymak için evlatlarınızla beraber, dostlarınızla, eşlerinizle beraber eylem yapıyorsunuz. Biz de bu süreçte sizlerle beraber doğru bir süreç yöneterek haklarınızı sonuna kadar alabilmenizi sağlamak için gerekirse gece gündüz buradan ayrılmadan bulunmak üzere sizlerin yanındayız. Burada ışıkların yandığı, çarkın tekrar döndüğü, alın terinin emeğinin karşılığını her bir kuruşuna kadar bulduğu ve herkesin ekmeğinin, işinin başına tekrardan döndüğü bir ortamın tesis edilmesini canı gönülden istiyoruz.
Nerede madem mağduriyet?
Gelmiyoruz, hakkımızı istiyoruz.
2 aydır bize süre verildi.
Bizimden kazandıysa o parayı bize ödemek zorunda.
2 aydan beri kafanı nasıl yastığa koyuyorsun, nasıl bir yudum lokmayı yutuyorsun? Yutamaz, yutamaz. Çünkü o lokmada hepimizin emeği var.
Aynen.
Hepimizin çocuklarının emeği var.
Ne zaman da itiraz etmedik ama hiç.
Evet, Hayriye Hanım nerede?
Neredeler?
Gelmediğimiz zaman da bizi tehdit ediyorlardı. Evet.
Elimizi keseceğiz diye tehdit ediyorlardı. Gelmediğimiz zaman bir güne yerine 3 gün kestiler. Hayriyemiz nerede? Hayriyemiz nerede? İçeride muhasebe yapıyor Hayriye. Vereceklerini ödemeye. Hesap yapıyor içeride.
Tamam.